Selamlar. Ee, kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi yollamanızı rica edeceğim. Konu başlıkta gördüğünüz gibi. Fenerbahçe endişeli, ben endişeliyim, Trabzonspor rahat. Çünkü Trabzonspor bu maçı kaybederse, kötü senaryo onlar için gerçekleşirse ligin son on haftasına en yakın rakibinin on dört puan önünde girecekler. Fenerbahçe için ise adeta bir ölüm kalım maçı. Marka değerinden en çok bahseden başkanlardan Ali Koç yönetimindeki Fenerbahçe Kulübü dün resmi internet sitesinden bir açıklama yaptı ve dedi ki işte ilk maç öncesi rakip kulübün başkanı yedi hakemin ipini çekti, bu tür haberler çıktı. O maça atanan Ali Şansalan e, bu haberlerin de etkisinde kalarak adeta e, sahada bir katliam yaptı. Aynı olaylar zinciri bu hafta da devam etti. E, Zorbay Küçük çok zorlu bir yüz yirmi dakikadan çıktı. Aman ha, hiçbir kulübün başkanın etkisi altında kalmadan güzel bir maç yönetsin. Ama biz kendisine, e, M H K'ya güvenmiyoruz dediler adeta. Aradan beş ay geçti. Fenerbahçe kulübü hala aynı noktada. O duygusal patlamayı yaşamasalardı e, bence yani Fenerbahçe maçından, Trabzonspor maçından sonra Başkan Ali Koç hem Trabzon'da hem İstanbul'da açıklamalar yaptı. Türkiye Futbol Federasyonu'na sakın ha bana ceza vermeye kalkmayın dedi. Sonra zaten bu hakemler dedi geçen sene on beş puanımızı çaldılar falan. Gerçekten e, Türkiye Futbol <laughs> Federasyonu'nda laf dinledi ve ceza vermedi. Şimdi Fenerbahçe için en gerçekçi hedef, hedef ikincilik gibi duruyor ve bu maçı kazanmaları lazım. Trabzonspor telafisi, yani beş maç üst üste yenilse e, ligde şampiyonluğa ulaşabilecek avantajını hala büyük ölçüde koruyor olacak ama Fenerbahçe e, kaybettiği her puanda ikincilik hedefinden de uzaklaşacak. üç maç üst üste kazandı Fenerbahçe ve bu maç öncesi camia kenetlendi. Camia kenetlendi. Tribünlerde yaklaşık elli bin taraftar olacak. Biletlerin tamamının satıldığı haberlerini okuduk ve Fenerbahçe resmi internet sitesinden kendisinin hiç beğenmediği, başkası yaptığı zaman eleştirdiği e, açıklamaların bir benzerini yaptı. İşte klasik Türk futbolunun problemi. Başkanlarımız tamamı konuşmaya başladığında önce marka değeri diye başlarlar. Sonra güvensizliklerini e, belirtip M H K ve Türkiye Futbol Federasyonu'nu uyarırlar. Ama hakem hatasıyla kazandıklarında neredeyse ağızlarını bıçak açmaz. Mesela son hafta Kasımpaşa maçında hakem seksen beşinci dakikada Serdar Aziz'in, e, hareketine penaltı verebilir. Fenerbahçe'nin attığı galibiyet golünden, e, önce Valencia'nın yaptığı faulü de, e, pekala değerlendirebilirdi. Değerlendirmedi. Kimsenin ağzını bıçak açmadı Fenerbahçe camiasında. Keza ilk yarıda aklıma hemen geliverenleri söyleyeyim. İşte Hatay maçında otuz metreden gelen topta, e, kimin, e, koluna gelen topa hakem yorumcularının yüzde doksanı neredeyse penaltı dedi. Fenerbahçe bir golle kazandı. Kimse ağzını açmadı. Adana Demirspor maçında Adana Demirspor lehine verilebilecek penaltılar vardı. Kimse ağzını açıp yorum yapmadı. Galatasaray maçında var, e, Cagney'in pozisyonunda hatalı bir kararla Yaşar Kemal Uğurlu hakemi, e, şeye çağırdı, monitöre çağırdı. Hakem Halil Umut Meler golü iptal etti. Saçma bir kartla Tisserand'ı oyundan atan hakem ama Berkan'a yapılan çok net bir pozisyonda ve V A R hakemi Yaşar Kemal Uğurlu penaltıyı vermedi. Fenerbahçe'den yine çıt çıkmadı. Ya Beşiktaş başkanı da böyle, Galatasaray başkanı da böyle, Fenerbahçe başkanı da böyle. Ahmet Ağaoğlu'nun bu sezon çok başına gelmedi ama Ahmet Ağaoğlu da böyle, Tahir Kıran da böyle. Bizim başkanlarımız maalesef taraftarların da isteği üzerine kaybettikleri, hakem hatasıyla kaybettiklerini düşündükleri maç sonrasında bağırıyorlar. Trabzonspor maçında Ali Şansalan bence bir katliam yapmadı. Bu bir, e, görüş, subjektif bir değerlendirme. Fenerbahçelilerin neredeyse tamamı pozisyonun ikinci sarı kart olamayacağını söylerken hakemlerin yüzde altmış altmış beşi pozisyonun, e, kırmızı kart olduğunu, aslında direkt kırmızı kart olduğunu söylediler. Gri pozisyon. Hakem takdir hakkını, e, kimin, e, faul yaptığını umut veren atak olduğu için de ikinci sarı kartla değerlendirmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Siz düşünmeyebilirsiniz ama şarj omuz omuza yapılır. Sırta yapılan şarj fauldür ve sahada olayın olduğu yere göre de bir kart değerlendirmesi yapılır. İkinci sarı kartlar kolay olmamalıdır ama oraya çok takıldı kaldı Fenerbahçeliler. Bence o maçta Nwakaeme'ye verilmeyen pek çok üç Trabzonlu oyuncuya verilmeyen net sarı kartlar var. Ama orada takılıp kalmak nedenle doğru? Şimdi bu maçı bu kadar germenin de bir anlamı yok. Fenerbahçe yönetimi her zaman e, Rakipler yaptığında eleştirdiği ve doğru olmadığını söylediği uygulamayı bu kez kendisi yaptı. Kendileri açısından haklı gerekçeleri vardır. Ancak gri pozisyonlarda şimdi Trabzonspor takdir hakkını Trabzonspor lehine e, kullanırsa kıyamet kopacak tribünlerde. Şimdi Fenerbahçe endişeli, Trabzonspor rahat. Trabzonspor ligi mümkün olan en erken zamanda bitirmek istiyor. İşte seksen, seksen bir, seksen üç, seksen dört yılını bilmiyorum. Safa Can Konuksever Fanatik'te yazdığı haberini. İlk defa üç büyük kulübü uzun seneler, tarihlerinde ilk kez İstanbul'da üç büyük kulübü aynı sezonda yenme başarısını göstermek istiyor. Onların hedefleri istatistiki hedefler. Tabii ki Fenerbahçe ile Trabzonspor'un her sahada oynadığı maç bir final niteliği taşıyor uzun zamandır. Ee, iki takım da her koşulda kazanmak isteyecektir. Fenerbahçe sahasında her takımı yenecek potansiyele sahiptir. Trabzonspor Türkiye'nin her yerinde rakibini kim olursa olsun yenebilecek güçtedir. Bunu da gösterdiler zaten. Fenerbahçe endişeli, Trabzonspor rahat. Ben niye endişeliyim? Ben olay olmasını istemiyorum. Yani e, gerçekten futbola değer katacak maçlar niteliğini kazanmalılar. Futbol kalitemiz zaten düşük. E, bir de olaylarla e, gölgelenmesin bu oyun. Ali Bey rahatsız M H K'dan ve federasyondan. <laughs> Rahatsız olmayan kim var ki? Özellikle izleyiciler. Özellikle taraftarlar. Şimdi Zorbay Küçük'e bu açıklama yaptıktan sonra elli bin taraftarın önünde kardeşim ben hiçbir kulübe ezilmem deyip Fenerbahçe beni baskı altına alamaz deyip takdir haklarını Trabzon'dan yana kullansa ne olacak? Ya da ya Fenerbahçe'de haklı, onların da çok hakkı yendi, ben niye başım belaya sokayım, nasıl olsa Trabzonspor kaybetse bir şey olmaz deyip e, takdir hakkını Fenerbahçe lehine kullansa ne olacak? Ya adamların psikolojisi zaten berbat, biz üstüne üstüne gidiyoruz. Yani Zorbay Küçük kafası bozulduğu <laughs> zaman e, mesela Arda Turan'a ne o yani bana da mı e, krampon fırlatacaksın diye soran agresif, biraz sinirli bir genç hakem. Hakem üzerinden konuşmamak lazım. Eğer bu tüm kulüp başkanları için geçerli. Burak Elmas, Ali Koç, Ahmet Nur Çebi ve diğerleri. Tahir Kıran.
Kardeşim, federasyondan memnun değilseniz toplayıp imza göndersenize. Hakemlerin hata yapmasını bekliyorsunuz. Daha ne kadar hata yapabilirler? Hakemler kötü yönetiliyor. Hakemlerin Beylerbeyi'nde Servet Yardımcı tarafından yönetildiği iddia ediliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan öyle saçma şey olur mu? Bizim Merkez Hakem Kurulu Başkanımız Ferhat Gündoğdu atamaları kendi başına yapıyor diye henüz bir açıklama yapılmadı. Böyle saçma bir şey olur mu? Vur hakeme, vur hakeme. Hakemler gerçekten büyük hatalar yapıyorlar. Gerçekten yetersizler ama bunun sorumlusu M H K yönetimi. Yani yüz yirmi dakika maç oynayıp oynanmasını bekleyip Zorbay Küçük'ten başka bu maçı atanabilecek hakem yokmuş gibi Zorbay Küçük o maçı hatasız tamamladı diye bu maça verilmesi doğru olabilir mi? Yok mu başka hakem? Hatalı, kötü bir maç yönetseydi Türkiye Kupası maçı başka hakem vermeyecekler miydi? Böyle çaresizlik olur mu? İşte Yaşar Kemal Uğurlu'nun atamaları. Bin tane olay sayabiliriz size. Federasyon Servet Yardımcı bu kadar ağır eleştirilirken, herkes Servet Yardımcı'dan şikayet ederken Servet Yardımcı Başkan Vekili çıkıp niye konuşmaz? Ferhat Gündoğdu çıkıp niye konuşmaz? İletişim sıfır. İletişim becerisi sıfır ve e, atılan her çamurda üstlerine yapışıp kalıyor. Çünkü iletişimi beceremiyorlar. Ben keşke Fenerbahçe bu açıklamayı yapmasaydı derim kendi adıma bir spor yorumcusu olarak. İnşallah ne Fenerbahçe'nin endişesi gerçekleşir ne benim endişem gerçekleşir. Hakem gerçekten dört dörtlük bir maç yönetir. Benim korktuğum saha olayları meydana gelmez. Biz şahane bir futbol maçı seyrederiz ve iyi ki futbol var deriz. Ama siz de ben de eminsiniz ki sonuç ne olursa olsun e, hakemler eleştirilecekler. Bu bizim kaderimiz galiba. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.